Evet değerli arkadaşlar. Bu sahur vaktinde ne yapıyoruz? Tabii güzel bir lezzetin peşindeyiz. Atom yapacağız arkadaşlar. Güzel bir tost yapmayı düşünüyorum ben. Malzemelerim hazır. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle fırından aldığım sütlü bir ekmeğim var benim arkadaşlar. Sütlü ekmek. Şöyle içine açıyorum ben. Önce altına güzelce biraz yağ döküyorum. Şöyle süreceğim. Altına biraz acı sos. Çok fazla olmasın. Biraz hardal ve ketçap. Ketçapı hem altına hem de üstüne süreceğim arkadaşlar. Şunu güzelce karıştırıyorum. En altına hindi jambonumuzu diziyorum arkadaşlar. Şöyle üç adet hindi jambonu. Onun üstüne hemen şöyle kaşar peynirleri arkadaşlar diziyorum. Böyle. Kaşar peynirinin üstüne arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Domateslerimi diziyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi domateslerin üstüne birazcık tuz serpiyorum. Tost makinesinin içine pastırma koymuştum. Oo, onlar da hazır. Şöyle pastırmalarımı da koyuyorum arkadaşlar. Güzelce. Evet. Pastırmalarım da hazır. Onların üzerine hemen şöyle üç dilim cheddar peynirim var arkadaşlar. üç dilim cheddar peynirini de koyuyorum. Cheddar peynirlerim maşallah erimiş. Hemen üzerine şöyle biraz ketçap daha diziyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Hemen tost makinesine. Evet değerli dostlar. Atomumuzu şöyle tostun üzerine gez kattık. Şöyle üzerine biraz yağ.
Kapat. Arkadaşlar tostumuz o kadar, yani tost makinamız o kadar kaliteli bir tost makinesi değil. Yani normal evlerde bulunan klasik tost makinesi yani. Sanayi tostları olsaydı şöyle biraz daha iyi olacağını düşünüyordum ama biz bundan da güzel bir lezzet çıkartacağız yani. Şüpheniz olmasın. Evet değerli arkadaşlar, tostumuz bitti. Şöyle. Şöyle içini göstereyim size arkadaşlar. Cheddar'la kaşar peyniri zaten süzülmüş, erimiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Afiyet şeker bal olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.